Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün size diyabet hastalarının veya diyabet riski olan kişilerin veya hepimizin takip edebileceği ve takip etmesi gereken 3 tane değerden bahsedeceğim. Ve bu değerlerin neyi ifade ettiğini anlatacağım kan sonuçlarının. Birincisi açlık kan şekeri sevgili arkadaşlar. Açlık kan şekeri 12 saat aç kaldıktan sonra yapılan tahlilde, kan ölçümündeki ortaya çıkan şeker, glikoz miktarımızı, kan şeker düzeyini gösteren miktardır. Ve bu bizim diyabet hastası olma, diyabet hastalığına girme riskimizi gösteren faktörlerden bir tanesidir. Diğer bir başka nokta tokluk kan şekeridir sevgili arkadaşlar. Tokluk kan şekeri olunca mesela olabilir ki doktorunuz tokluk kan şekerinizi ölçün diyebilir. Böyle bir durumda yemeğimi bitirdim, 2 saat sonra 1 saat sonra ölçtüğüm değer değil. İlk lokmayı aldıktan tam 2 saat sonra kanımıza baktığımız zaman ortaya çıkan değere tokluk kan şekeri değeri denir. Bir de hemoglobin A1C vardır. Kan tahlillerinde HgA1C diye gösterilir. Bu da 3 aylık şeker düzeyimizi gösteren kan şekeri düzeyimizdir, ölçümümüzdür. Yani şunu anlatır bize. Diyelim ki şekerimiz düşük çıkmasını istiyoruz. Benim babam da bir diyabet hastası olduğu için doktora gideceği zaman mesela görüyorum birkaç gün diyete veriyor kendini ki kan şekerim düşük çıksın diye. Ama tabii öyle değil işlemler. Hemoglobin A1C'ye bakınca doktorlarımız orada 3 ay boyunca kandaki şeker seviyesi hangi düzeydeymiş bunu anlayabiliyorlar. Ve hemoglobin A1C de bu yüzden 3 aylık kan şekerimizi gösterdiği için aslında gerçek hayatımızı gösteren değerdir. Ve en çok da buradan takip edilmesi gerekir. Bu küçük hatırlatmaları yapıyorum ve kendinize iyi bakmanızı, iyi bir, sağlıklı bir hayat yaşamanızı diliyorum sevgilerimle.